Çok değerli öğrenci arkadaşlarım, değerli ceza hukukçusu meslektaşlarım, bu videomuzun konusunu da cinsel taciz suçu Türk Ceza Kanunu'nun yüz beşinci maddesi oluşturmaktadır. Ceza Kanunu'nun yüz beşinci maddesine göre bir kimseyi cinsel amaçlı olarak taciz eden kişi hakkında mağdurun şikayeti üzerine üç aydan iki yıla kadar hapis cezasına veya adli para cezasına, fiilin çocuğa karşı işlenmesi halinde altı aydan üç yıla kadar hapis cezasına hükmolunur denilmektedir. Suçun kamu görevinin veya hizmet ilişkisinin ya da aile içi ilişkinin sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle vasi, öğretici, bakıcı, koruyucu aile ve sağlık hizmeti veren ya da koruma, bakım ve gözetim yükümlülüğü bulunan kişiler tarafından aynı iş yerinde çalışmanın sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle, posta veya elektronik haberleşme araçlarının sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle, teşhir suretiyle işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında artırılacaktır. Bu fiil sebebiyle mağdur işi bırakmak, okuldan veya ailesinden ayrılmak zorunda kalmış ise verilecek ceza bir yıldan az olamayacaktır değerli arkadaşlarım. yüz beşinci madde cinsel taciz suçunu düzenlemektedir. Eski kanun dört yüz yirmi birinci maddesinde söz atma, sarkıntılık etme maddesi söz konusuyken bu durum yeni ceza kanunumuzda yüz beşinci maddede cinsel amaçlı taciz etme şeklinde düzenlenmiş bulunmaktadır değerli arkadaşlarım. Bu maddede altı bin beş yüz kırk beş sayılı kanun altmış birinci maddesiyle değiştirilmiştir. Bir takım nitelikli hallerin kanuna eklenmesi söz konusu olmuştur cinsel taciz suçuyla ilgili olarak. Korunan hukuki yarara baktığımızda eski kanunda adab-ı umumiye ve nizam-ı aile aleyhinde cürümler babında düzenlenmiş iken, yani eski kanun döneminde korunan hukuki değer genel ahlak ve aile düzeni iken, yeni kanun döneminde kişilere karşı işlenen suçlar çerçevesinde ve cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar başlığı altında düzenlenmiş. Dolayısıyla korunan hukuksal yarar yeni kanun düzenlemesine göre cinsel dokunulmazlık ve bütünlük olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu noktada bireyin cinsel tercihleri bizzat belirleme özgürlüğü söz konusudur. Bunu da ifade etmiş olalım.
Suçun faili herkes olabilir, erkek olabilir, kadın olabilir, yaşlı olabilir, genç olabilir. Bu noktada bir ayrım kanun koyucu gözetmemiştir. Suçun mağduru bir kimse olabilir, farklı cinsten kişiler olabilir, evli veya bekar olabilir. Suçun mağdurunun çocuk olması da söz konusu olabilir değerli arkadaşlarım. Bu noktadaki tartışmaları da daha önce değinmiş idik. Suçun konusu, cinsel taciz suçunun konusu cinsel tacizde bulunulan kişinin cinsel bütünlüğü ve ahlaki duyguları olarak karşımıza çıkmaktadır. Suçun hareket unsuruna baktığımızda objektif unsurlar içerisinde cinsel amaçlı olarak taciz etme ifadesi kullanılmaktadır kanunda. Cinsel taciz, cinsel yönden ahlak temizliğine aykırı olarak mağdurun rahatsız edilmesinden ibarettir biçiminde ifade edilmektedir değerli arkadaşlarım. Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre taciz, tedirgin etme, rahatsız etme veya sıkıntı verme şeklinde tanımlanmıştır. Cinsel taciz kavramının doktrinde değişik şekillerde tanımlandığı görülmektedir. Bazı ceza hukukçuları cinsel tacizi vücut dokunulmazlığının ihlali niteliğini taşımayan ve mağdurda rahatsızlık yaratan her türlü cinsel davranış olarak tanımlarken, bazı ceza hukukçuları ise cinsel tacizi birey veya bireylerin cinselliklerine yönelen sözlü veya yazılı, vücuda temas içermeyen rahatsız edici nitelikte cinsel amaçlı her türlü hareket olarak tanımlamaktadır. Bu tanımlardan hareketle ortak paydaya ulaşmaya çalışırsak cinsel tacizin öncelikle cinsel amaçlı olarak yapılması gerektiği, vücuda herhangi bir temas içermeyen eylemlerden oluştuğu ve rahatsız edici nitelikte olduğu konusu ortaya çıkacaktır değerli arkadaşlarım. Cinsel taciz teşkil eden eylemlerin sözle, yazıyla veya davranışla işlenmesi söz konusu olabilir. Burada söz, yazı ve davranışın cinsel amaçlı olarak yapılmış olması aranır. Cinsel amaçlı olmayan, karşı tarafın rencide etmek için yapılan, örneğin futbol maçlarında karşı takım taraflarını rencide etmek için yapılan el kol hareketleri veya sözler cinsel taciz suçunu değil, hakaret suçunu oluşturacaktır. Hangi eylemlerin cinsel taciz niteliğinde olduğu, hangi eylemlerin olmadığı her somut olaya göre hakim tarafından belirlenmesi gerekmektedir.
Yargıtay değerli arkadaşlarım bu konuda eylemin cinsel amaçla işlenip işlenmediği ya da hangi fiilin cinsel taciz suçu oluşturacağı belirlenirken sosyal hayatın gerekleri, tarafların konumlarıyla aralarındaki ilişki gözetilmeli, bu kapsamda ahlaki kurallara uygun teklifi, evlenme teklifi, tanışma isteği veya beğeni ifadelerinin cinsel taciz suçunu oluşturmayacağı kabul edilmelidir. Bununla birlikte evlenme veya arkadaşlık isteğinin iç çamaşırı hediye etme veya cinselliğe yönelen sözlerle gerçekleştirilmesi örneklerinde olduğu gibi kaba ve rahatsız edici bir üslupla yapılması, teklifin reddedilmesine karşın eylemin mağduru rahatsız edecek şekilde sürdürülmesi ya da medeni kanun hükümlerine göre evlenme imkanı bulunmayan bir çocuk veya taraflardan birinin evli olması örneklerinde olduğu gibi evlilik veya arkadaşlık ilişkisinin önünde kanuni veya ahlaki engellerin bulunması durumunda cinsel taciz suçunun oluşacağında şüphe bulunmamaktadır diyor Yargıtay değerli arkadaşlarım. Bir eylemin cinsel taciz sayılması için vücuda dokunmadan gerçekleştirilmiş olması gerekir. Vücuda temasla gerçekleştirilen eylemlerde cinsel istismar veya cinsel saldırı suçları söz konusu olacaktır. Yargıtay uygulamalarının bu noktada istikrar kazanmış olduğunu ifade edelim. Yargıtay sadece cinsel organını gösterdiği bedensel temasın söz konusu olmadığı durumlarda cinsel taciz suçunun oluşacağını kabul etmektedir. Bu noktada Yargıtay'ın uygulamaları istikrar kazanmış durumdadır. Bu noktada ifade edilmesi gereken bir başka husus yüz beşinci maddedeki cinsel taciz suçuyla birlikte iki yüz yirmi beşinci maddede düzenlenen hayasızca hareketler suçu aynı halde oluşmuş olabilir. Bu durumda kırk dördüncü madde uyarınca işlediği bir fiille kanunun birden fazla hükmünün ihlal edilmesine sebebiyet veren kişinin bunlardan en ağır cezayı gerektiren suç ile cezalandırılması gerekmektedir. Değerli arkadaşlarım, bunu da ifade etmiş olalım. Ayrıca söz konusu cinsel taciz teşkil eden sözlerin, davranışların ve yazıların mağdurun bilgisine ulaşacak nitelikte olması ve mağdurun bilgisine ulaşmış olması gerekir. Sanık mağdura söz atıp da bunu mağdur duymamışsa, yalnızca sanığın arkadaşları duymuşsa ve bu konuda mağdura hiçbir şekilde ulaştırılmamışsa eylem cinsel taciz suçunu oluşturmaz. Değerli arkadaşlarım, yeni kanun döneminde arayıp, failin arayıp istemediği halde ısrarla arkadaşlık teklif etmesi, evli olduğunu bildiği katılanı telefonda birden fazla arayıp Konuşmanın birinde müsait misin, ben sizin hayranlarınızdan biriyim demesi, birkaç kez durakta bekleyen yaşı küçük mağdurun yanına gelip konuşmaya çalıştığı, en son tarihte mağdura derslerine iyi çalış, güzelmişsin şeklinde söz söylemesi, markette çalışan müştekinin yanına gelerek çok güzelsin, sana nazar değmesin, nazar boncuğu tak, yine marketten çıkarken gerçekten çok güzelsin, ben karşıda duran otobüsün içerisindeyim, seni izleyeceğim demesi ve otobüsün içinde müştekiyi izlemesi, kavun karpuzları büyütmüşsünüz şeklindeki sözler, taciz kastıyla gülüp göz kırpması, evli failin mağdura evlenme teklif etmesi gibi durumları cinsel taciz suçu içerisinde değerlendirmektedir değerli arkadaşlarım. Cinsel taciz teşkil eden söz, yazı ve hareketin birden fazla tekrarlanması şart değildir. Bir defa bile olsa cinsel amaçlı olarak karşı tarafı rahatsız edip taciz etmek bu suçun oluşması için yeterlidir. Suçun oluşması noktasında aynı zamanda taciz teşkil eden eylemin bir kimseye yönelmiş bulunması gerekir. Kimseye yönelmeden gerçekleştirilen bir kısım eylemler başka suçları oluşturabilir ise de cinsel taciz suçunu oluşturmayacaktır. Suçun nitelikli halleri yüz beşinci maddenin ikinci fıkrasında düzenlenmiştir değerli arkadaşlarım. Bunları kanunu paylaşırken ifade ettiğimiz için tekrar etmiyorum. Cinsel taciz sonucunda mağdurun işi bırakacak veyahut da okuldan, ailesinden ayrılmak zorunda kalacak derecede etkilenmiş olması da yüz beşinci maddenin ikinci fıkrasında önemli bir nitelikli hal olarak düzenlenmiş durumdadır. Suç kasten işlenebilir, suçun taksirle işlenmesi söz konusu değildir. Bu suç bakımından ayrıca failin cinsel amaçla hareket etmiş olması gerekir. Kanun koyucu bir saik aramaktadır burada. Tacizde bulunan failin eylemini cinsel amaçlı olarak gerçekleştirmediğinde cinsel taciz suçu oluşmayacaktır. Bunu da ifade etmiş olalım. Bu noktada hakaret veya işte kişiyi huzursuz etme, rahatsız etme suçlarından bahsetmek söz konusu olacaktır. yüz yirmi üçüncü maddede düzenlenen. Şayet taciz oluşturan davranış cinsel amaçlı değil de sadece birilerini rahatsız etmek amaçlı yapılmış ise Türk Ceza Kanunu yüz yirmi üçüncü maddesindeki kişilerin huzur ve sükununu bozma suçu oluşturacaktır değerli arkadaşlarım. Hakim davranışın cinsel amaçlı olup olmadığını somut olayın özelliğine göre takdir edecektir. Eylemin cinsel amaçla işlenip işlenmediği ya da hangi fiilin cinsel taciz suçunu oluşturacağı belirlenirken sosyal hayatın gerekleri, tarafların konumlarıyla aralarındaki ilişkiler gözetilmeli. Bu kapsamda ahlaki kurallara uygun evlenme teklifi gibi durumların taciz suçunu oluşturmayacağını ifade etmek gerekmektedir.
Hukuka aykırılık unsuruna baktığımızda cinsel özgürlük tasarruf edilebilirlik nitelikte, niteliğinde olduğu için mağdurun rızası bu suçta hukuka aykırılığı ortadan kaldırır. Yargıtay uygulamaları da bu doğrultudadır. Cinsel taciz eylemlerinin değerli arkadaşlarım suç olarak kabul edilebilmesi için bu eylemlerin hukuka aykırı olarak başka bir ifadeyle mağdurun rızası hilafına gerçekleşmiş olması gerekir. Rıza açıklama ehliyetine sahip bulunan bir kişinin cinsel taciz eylemlerine Ceza Kanunu yirmi altıncı maddeye göre rıza göstermesi söz konusu olursa hukuka aykırılık ortadan kalkar. Suça teşebbüs mümkündür. İştirak noktasında bir özellik arz etmemektedir. İçtima noktasında baktığımız zaman suçun Ceza Kanunu kırk üç Taksim ikinci maddesi çerçevesinde aynı neviden fikri içtima şeklinde işlenmesi, bileşik suç şeklinde karşımıza çıkması halleri de söz konusu olabilecektir değerli arkadaşlarım. Bu durumu da ifade etmek gerekmektedir ve çeşitli Yargıtay kararlarını örnek olması sebebiyle yine sizlerle paylaşalım. on dördüncü Ceza Dairesi'nin iki bin on beş tarihli bir kararı, kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunun cinsel taciz suçunun unsuru olması. Sanığın mağdurenin kullandığı cep telefonuna değişik zamanlarda birden fazla cevapsız çağrı bırakıp cinsel taciz içerikli mesajlar göndermekten ibaret eylemlerinin bir bütün halinde zincirleme şekilde cinsel taciz suçu oluşturduğu ve mevcut haliyle Türk Ceza Kanunu yüz yirmi üçüncü maddesinde düzenlenen kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunun anılan olayda cinsel taciz suçunun unsuru olduğu gözetilmeden ayrıca sanık hakkında bu suçtan da mahkumiyet kararı verilmesi hukuka aykırı görülmüştür. iki bin on sekiz tarihli bir karar, sanığın cep telefonundan ısrarla aradığı mağdureye merhaba nasılsınız hanımefendi tanışmamız mümkün mü şeklinde mesaj gö-, göndermesi. Dosya kapsamına göre sanığın kendisine ait cep telefonundan ısrarla aradığı mağdureye merhaba nasılsınız hanımefendi tanışmamız mümkün mü şeklinde mesaj gönderdiği anlaşıldığından mevcut haliyle sanığın gerek aradığında gerekse gönderdiği mesajda cinsel taciz içerikli bir sözün bulunmaması sebebiyle eylemin beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu yüz yirmi üçüncü maddesinde düzenlenen kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunu oluşturduğu gözetilerek hüküm kurulması yerine suç vasfının tayininde yanılgıya düşülerek yazılı şekilde cinsel taciz suçundan mahkumiyet kararı verilmesi bozma sebebi kabul edilmektedir değerli arkadaşlarım.
Bu durum yüz yirmi üç A maddesinde yeni bir suç tipi var. Tabii iki bin on sekiz tarihinden sonra yürürlüğe girdiği için karara konu olmamış, ısrarlı takip suçunu oluşturacaktır. Bunu da ifade etmek gerekir. yüz yirmi üçüncü maddeye göre daha özel bir düzenleme olduğu için. Bir başka husus değerli arkadaşlarım, yaşı küçük mağduraya bir yıl boyunca camdan cinsel organını gösterme. iki bin on iki tarihli bir karar. Lise öğrencisi olan mağdurenin kendi onur ve namusunu ilgilendiren bir konuda kendisinden kırk iki yaş daha büyük olan sanığa iftira atmasını gerektirir. Sanık ile aralarında önceye dayalı herhangi bir husumetlerinin bulunmadığı gibi mağdure ve annesinin aşamalardaki tutarlı ve samimi görülen anlatımlarına, tanık Havva'nın beyanları ve dosya içeriğine göre okula gidip gelmek için sanığın evinin önünden geçen mağdureye, bu geçişleri sırasında yaklaşık bir yıl boyunca evin camının iç kısmından pijamasını indirip cinsel organını gösterme biçiminde gerçekleşen eylemlerin zincirleme şekilde cinsel taciz suçunu oluşturduğu gözetilmeden soyut ve kanuni olmayan gerekçelerle beraatine karar verilmesi bozma sebebi olarak kabul edilmiştir. Bir başka husus, özel hayata müdahale suçu, özel hayat hakkının ihlali ve cinsel taciz suçu. Yani Türk Ceza Kanunu yüz otuz dört ile yüz beşinci maddenin farkı. iki bin on üç tarihli bir karar, alışveriş merkezinde mağdurenin bacaklarını kamera ile kaydetmek. Bu noktada değerli arkadaşlarım, olay günü sanığın bir alışveriş merkezindeki dükkanın vitrininde bulunan hayvanları izleyen mağdurenin arkasından yaklaşarak elinde bulunan cep telefonunun kamerasıyla mağdurenin bacaklarını kaydetmesi şeklinde gerçekleşen eylemin Ceza Kanunu yüz otuz dört Taksim birinci maddesinde düzenlenmiş özel hayatın gizliliğinin ihlali suçunu oluşturduğu gözetilmeden cinsel taciz suçundan hüküm kurulması bozma sebebi yapılmış. Bir başka karar, cinsel taciz içerikli sözlerle birlikte bedensel temas bulunduğundan eylemin çocuğun basit cinsel istismarı suçunu oluşturacağı. Sanığın yolda gördüğü mağdureye cinsel içerikli sözler söyledikten sonra kolundan tutup motosiklete bindirmek istediği, yürümeye devam eden mağdureyi tacizli sözlerle takip ettiği olayda cinsel taciz içerikli sözlerle birlikte bedensel temas bulunması nedeniyle sanığın eyleminin çocuğun basit cinsel istismarı suçunu oluşturacağı, bu suçla ilgili yargılama yapmasının Asliye Ceza Mahkemesi'ne ait olduğu ifade edilmiştir bu kararda.
Değerli arkadaşlarım, on dördüncü Ceza Dairesi'nin iki bin on dört tarihli bir kararı sokakta yürümekte olan mağduraya camdan el sallayarak gel işareti yapıp cinsel organını göstermek. Sanığın işlediği iddia ve kabul edilen sokakta yürümekte olan mağduraya inşaatın camından el sallayarak gel işareti yapıp cinsel organını gösterme biçimindeki eylemin belli bir kişiyi hedef alması sebebiyle yüz beşinci maddede düzenlenen cinsel taciz ve bu eylemi aleni olarak gerçekleştirmesi sebebiyle aynı kanunun iki yüz yirmi beşinci maddesine öngörülen alenen hayasızca harekette bulunma suçlarını oluşturduğu, tek eylemle birden fazla suçun oluşmasına yol açması sebebiyle sanık hakkında Türk Ceza Kanunu kırk dördüncü maddesi uyarınca fikri içtima kuralları gereğince bu suçlara dair en ağır cezayı öngören beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu yüz beşinci maddesinin uygulanması gerektiği ve cezanın belirlenmesi sırasında iki yüz yirmi beşinci maddedeki cezanın alt sınırının yüz beşinci maddedeki cezanın alt sınırından daha fazla olması karşısında hakkaniyet gereği yüz beşinci maddeyle belirlenen cezanın iki yüz yirmi beşinci maddede öngörülen cezanın alt sınırından daha az olamayacağı da gözetilerek suç vasfında yanılgıya düşülerek cinsel taciz suçundan mahkumiyet yerine yazılı şekilde hayasızca harekette bulunma suçundan karar verilmesi bozma sebebi kabul edilmiştir değerli arkadaşlarım. Bir başka husus, çalışanın cinsel taciz sebebiyle işi bırakmak zorunda kalması iki bin on dört tarihli bir karar. Dosya kapsamı ve oluşa uygun kabule göre iş yeri sahibi olan sanığın aynı iş yerinde çalışan mağdura yönelik senden çocuğum olmasını isterim, otuz yaşında olsaydım seni evde sağ salim bırakmazdım, seni alırdım, senin benim olmanı istiyorum, karımın yanına gidemiyorum, yatak soğuk geliyor, sen olursan yatak sıcak olacak şeklinde değişik zamanlarda mesaj göndermek suretiyle cinsel taciz suçunun temel şeklinde öngörülen eylemi nedeniyle mağdurenin işi bırakmak zorunda kaldığı ve sanık hakkında beş bin iki yüz otuz yedi sayılı T C K'nın yüz beş Taksim ikinci maddesinin ikinci cümlesinin uygulandığı olayda bir suçun sadece temel şeklinin şikayete bağlı olarak düzenlendiği hallerde bu suçun nitelikli halleriyle netice sebebiyle ağırlaşma haller, ağırlaşmış hallerinin ise şikayete bağlı olmayacağından bu husus bozma sebebi yapılmamıştır diyor. iki bin on altı tarihli bir karar, internetten görüntülü görüşme suretiyle taciz. Bu açıklamalar çerçevesinde somut olayda sanığın mağdureye hiçbir bedensel temasta bulunmaksızın elinde mağdureye ait resimler bulunduğunu, bu resimleri montajlayarak kötü sitelere ve ailesine göndereceğinden bahisse mağdureyi tehdit ederek internetten görüntülü görüşme yaptığını, mağdurenin elbiselerini çıkarmasını, cinsel içerikli hareketler yapmasını temin etmekten ibaret eylemlerinin Türk Ceza Kanunu yüz beşinci maddesinde düzenlenen cinsel taciz suçunu oluşturduğu gözetilmeden çocuğun basit cinsel istismarı suçundan mahkumiyetine karar vermesini bozma sebebi yapmıştır. iki bin on üç tarihli bir içtima kararı, dosya kapsamına göre sanığın olay tarihine katılanları aracı, aracıyla takip ettiği eski Türk filmlerinde olduğu gibi korna çaldığı ve laf attığının iddia edilmesi karşısında sanığın her iki katılana yönelik eylemleri yönünden Ceza Kanunu'nun kırk üçüncü maddesinde yer alan zincirleme suç kuralının gerçekleştiği gözetilerek hüküm kurulması gerektiği ifade edilmiştir.